Dağınık olanın derlenip toparlanmasıdır. Derlenmiş olan, derviş olandır. Derlenip toparlanması, yani vücudumuzda yediklerimiz ve içtiklerimizden aldığımız bu enerjiler Mekke esasda durur. Bunları daha sonra biz Medine-i Münevver olan medeni esaslara geçirmeye başladığımız zaman daha hülasa, daha nezih hale bir hicret ettiğimiz zaman ihtiyaçlarımız doğar. Nasıl bir ihtiyaç? Bu ihtiyacı şöyle söyleyelim. Ee, kelamın özündeki kuvveler olarak diyebiliriz. Bizler e, bu enerjiler dağınıkken zayıfızdır. Vücudumuzda bunlar dağınıkken zayıfızdır. Bunlar ne zaman kuvvetli hale gelmeye başladığı zaman biz o zaman kuvvetlenmeye başlarız. Bu ne demektir? İşte bizler sadece ifadelerimizi karşıya, yani fizik temaslı, ses temaslı ulaştırdığımız zaman ulaşabildiğimizi düşünürüz. İşte bu videolar, televizyonlar, işte bir takım kayıtlar filan, artık bugünün kitabı bu videolar oldu, televizyonlar oldu, ekranlar oldu. Yani eskiden kitap okurlardı. Şimdi belli beşin üzerinde kimseler bile ben üç beş satırdan fazla okuyamıyorum diyor. Ama dinlemeye çok müsaitler. Devir bu devir. Böyle bir devre dönüştü. Şimdi mesele sadece sesimizi ama şu ya da bu yolla karşımıza ulaştırmak değil. Yani ister yayın yoluyla, ister fiziken birbirimizi görerek sesin ulaşması da iyidir. Bunda da hayat vardır. Ama burada enerjilerle esas anlatmaya çalıştığım yer tamamen meleki çalışan, yani insan yüzümüzün, yani mana yüzümüzün teşekkülü halinde varlık sadece karşıdaki fizik bedene ulaşmaz. Bu kelimelerin içerisinde eğer o varlık haysa, o kelimeler birer libastır, elbisedir, dış giyimdir. Asıl taşıdıkları mana da dahi değildir. Ki bunlar mana taşır, onları idrak etmeye de muhtacız. Ama o da değil. Bu bir frekanstır. Bazen bu zihin yoluyla, bazen bir zihin yoluyla yapılan bir yayın gibi, bazen de kelam ile edilen bir yayın gibidir. Buralar bilerek, yapmak isteyerek, işte ben şöyle bir şey yapmak istiyorum diye dönüşerek yapılan yerler değildir. Bunlar nedir? Bunları şöyle anlamak lazım. Bunlar birer enerji, birer melek gibi düşünebiliriz. Yani e, sizin dilinizden hangi dilde çıkarsa çıksın, ister Türkçe, ister Arapça, isterse vesaire vesaire.
Bu içine yüklediği manayı aslında bir tür frekanstır. Yeryüzünde müsait olan bütün akıllara, onu almaya müsait olan bütün zihinlere temas edebilen, yapabilen bir yayın gibidir. yirmi otuz seneden beri verdiğim bir örnek vardır. Yani işte Michigan Gölü'nün kıyısında bir kişi balık tutarken bir anda zihninde şöyle bir şey oluşur. İşte bir senaryo yazar, bir kitap yazar, bir program yapar vesaire vesaire. Bana der ilham geldi. Bu Kanada'da da olabilir, efendime söyleyeyim, Libya'da da olabilir, Suriye'de de olabilir, Macaristan'da da olabilir. Hiçbir önemi yoktur. Çünkü bu yayının dili bizim anladığımız anlamda günlük kullandığımız dil değildir. Bu bir frekans dilidir. Radyo ve televizyonlarda kullanılan, cep telefonlarımızda kullanılan bir yayın gibidir. Teşbih daha olmaz. O yayına müsait olan bütün idrak kapıları orada açıktır. Bunlar seviye seviye kişilerin bilme yüzünde değil, ümmi yüzünde gerçekleşen bir işleyiştir. Yani okuma yazma ile işi yoktur. Bizim anladığımız anlamda bilgiyle işi yoktur. Hal olarak buraya gelmiş, bu müsaitliğin içinde durup bu hayatı yaşayanlarla alakalıdır. Onun için mevzunun en başındaki enerjilerin derlenmesi, toparlanması diye anlatmaya çalıştığım yer budur. Çünkü esas farz olan budur. Bizim boş konuşmalarımız, boş tavırlarımız ya da çok nefsi bir takım hareketlerimiz bu pozisyonda durmamıza mani olan şeylerdir. Biz bunlardan ne kadar kendimizi arındırabilirsek, ne kadar burada kendimizi elimize edersek, o noktada biz dağınık olan bu enerjileri yekünlemeye, yekünlehu küfven ehad, yekünleyerek, o hayatın sırrını nefese yükleyerek, hani tabiri caizse taşıyıcı melekler, biz buna frekans diyebiliriz, dalga diyebiliriz, daha altyapı taşları var, onlarla ifade edilebilir. Dil önemli değil. Bu dilsiz ve dudaksız bir işleyiştir. Ama ulaştığı yerde gene bir dil ile, bir dudak ile izaha muhtaçtır ve izah edilir. Ama bu işleyiş, bu yayın bildiğimiz anlamda ben böyle bir yayın yapacağım demektir. Bu, bu, bu bir frekans aralığıdır. Oraya çıkmaktır. Mevzunun başıdır. Gene tekrar ediyorum. Bütün yasaklar aslında, bütün işte şunlar günahtır, şu cennettir, şu cehennemliktir, şunlar hep bizi e, bu sırata doğru, bu kıvama doğru yönlendiren farzımız budur. Kendi fizik bedenimizin dışına çıkan bir zihinsel abitliktir bu. Zihni yapının kendi dışında bir bir başka yapıyla bilmeye ihtiyaç duymaksızın, isimlerin birbirine ihtiyaç duymaksızın bilmesine, tanışmasına gerek olmaksızın bir yayındır. O noktada kimsenin kimsenin yapacağı bir benlik de değildir.
İşte bu yayını yapabilenler, bunun içinde olanlar o hayat sahipleridir. Onların bu fiziki ihtiyaçları da gereği yoktur. Ve bu inanıyorum ki işte yeryüzünde bunu yapan insanlar vardır. Hatta belki bir kısmı bunu böyle ifadelendiremiyor da olabilir. Mesele o değil ki yapıyordur. Bir kısım insanlar vardır. Bunu bilmeden yaparlar ama yaparlar. Bir kısım insanlar vardır. Bunu bilerek yaparlar. Hatta böyle insanlar yetiştirirler. Ama bu ikisinin de özü aynıdır. Aynı cevherdir bunlar. Aynı cevherin taşıyıcıları ve değişik şekillerdeki dönüşmüş halleridir. Böyle baktığımız zaman bu bir frekanstır. Mesele bu frekansın içinde, bu hayatın içinde olabilmektir. İşte o zaman o taşıyıcılardan biri olma şansı olabilir. Bu, burada hizmet etme şansın olabilir. Yani bu şeylerin dünyasında, eşyaların dünyasında, maddenin dünyasında şey, şey, eşya, şeytani şeylerin tanımlanması, bu tanım tanımlandıkça meçhulü kalkan şey malum olur. İlham edilen olur. Yaşanan olur, hayat bulan olur. İşte buna müsait olan zihinler bunun içindedirler. Bilseler de bilmeseler de. Bu ben bildim diye, ben bunu öğrendim diye buradasın demek değildir. Sayısız kitap okudun diye, sayısız bilgiye sahipsin diye, sayısız kariyerin var diye buraya sahipsin demek değildir. Bunun işleyişi bambaşkadır. Yani bunu yapman için işte bir cemaatin ya da bir başka unsurun başında olmak, olmamak, seni şöyle tanımlamaları, büyük büyük bilmem ne gibi ifadelere hiçbir ihtiyacı yoktur bu sahanın. Hiç belki beğenmediğiniz, size göre çok daha makul olmayan biri dahi bu frekansın içinde olabilir, bu işleyişin içinde olabilir, hatta kendini dahi bilmeyebilir.